Ev yapımı yoğurdunuzun kıvamı neden tutmuyor, neden sulanıyor ya da çok ekşi oluyor? Bugün o sırlardan arınmış, bilimle lezzeti buluşturan o kalıp gibi yoğurdu yapmanın en güvenilir ve en lezzetli yolunu keşfedeceğiz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle sadece bir kaşık maya ile tam 5 kilo sütü nasıl mayalayacağımızı adım adım paylaşacağım. Geçmişteki yoğurt denemelerimden aldığım dersleri ve sizlerden gelen geri bildirimleri de dikkate alarak hem lezzet hem de sağlık açısından en ideal yöntemi buldum. Unutmayın, mutfakta her deneyim bir öğrenme fırsatıdır ve lezzet pusulasında biz her zaman daha iyisini ararız. İlk olarak sütümüzün kalitesi çok önemli. Güvenilir, mümkünse pastörize edilmiş ve katkısız süt tercih etmek yoğurdunuzun kıvamını ve lezzetini doğrudan etkiler. Eğer çiğ süt kullanıyorsanız, gıda güvenliği açısından en az 5 dakika kaynar noktada tutarak pastörizasyon işlemini evde yapmanız hayati önem taşır. Bu, bazı hassas vitaminleri etkilese de sağlığınız her şeyden önce gelir. Kaynama noktasına gelen sütü yaklaşık 4-5 dakika havalandırarak karıştırıyoruz. Bu işlem sütün içindeki suyun buharlaşmasını sağlayarak yoğurdunuzun daha katı olmasını destekler. Ardından sütümüzü mayalama sıcaklığına gelene kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalama sıcaklığı parmağınızı yakmayacak ama sıcaklığını hissedeceğiniz yaklaşık 42-45 derece civarıdır. En doğru sonuç için bir mutfak termometresi kullanmanızı şiddetle öneririm. Maya olarak ise önceden yaptığınız veya güvendiğiniz bir markanın yoğurdundan 5 litre süt için sadece bir dolu yemek kaşığı kullanıyoruz. Fazla maya yoğurdun ekşimesine ve cımık diye tabir ettiğimiz sümüksü bir kıvama gelmesine neden olabilir. Bu mayayı bir miktar ılık sütle ezip homojen hale getirdikten sonra sütünüzün içine ekleyip iyice karıştırın. Hazırladığımız sütü porsiyonluk güveç kaplarına veya büyük bir güveç kabına paylaştırın. Şimdi gelelim mayalama ortamına. Bu defa fırını ısıtmadan sadece kapalı ve ılık bir ortam olarak kullanıyoruz. Güveç kaplarınızı soğuk fırına yerleştirin, kapağını kapatın ve fırını çalıştırmayın. Ortam sıcaklığı yeterli olacaktır. Yaklaşık 6 saat bu şekilde mayalanmaya bırakın. Bu sürenin sonunda yoğurtlarınız tutmuş olacak. Fırından çıkan yoğurtları üzerini hiçbir şeyle örtmeden 10-15 dakika oda sıcaklığında dinlendirin. Bu, ani sıcaklık değişimlerinin yaratacağı buharlaşmayı önler. Ardından direkt buzdolabına kaldırın ve en az bir gece, tercihen 24 saat dinlendirin. İşte bu kadar. Buzdolabında bekleyen yoğurdunuz kalıp gibi, mis gibi kıvamıyla sizi bekliyor olacak. Üzerine peçete veya bez örtmek gibi yöntemler nem kontrolü yerine çoğu zaman buharlaşmayı artırıp yoğurdu sulandırabilir veya hijyen riskleri oluşturabilir. Gördüğünüz gibi bu haliyle bile ne kadar katı ve lezzetli olduğunu fark edeceksiniz. Klinik beslenme danışmanı olarak bazı önemli uyarılarda bulunmak isterim.
Ev yapımı yoğurtlar probiyotik açısından zengin ve sindirim sisteminiz için oldukça faydalıdır. Ancak süt alerjisi olan bireylerin süt ve süt ürünlerinden kaçınması gerektiğini, laktoz intoleransı olanların ise fermente ürünlere karşı kendi toleranslarını gözlemlemesi gerektiğini hatırlatmak isterim. Tam yağlı sütle yapılan yoğurt, kalp rahatsızlığı veya kilo kontrolü olan kişiler için porsiyon kontrolü gerektirebilir. Diyabet hastalarının da şekersiz tüketimine özen göstermeleri ve diyetisyenlerine danışmaları önemlidir. Hamile ve emziren anneler için ise çiğ süt tüketimi ciddi riskler taşıdığından daima pastörize edilmiş süt kullanmaları esastır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Mutfağınızdan lezzet, sağlığınızdan neşe eksik olmasın.